5 Ocak 2021, ben Sami Tekcan. Bu aralar gümüş onsla alakalı daha fazla işlemler yapmaya başladık. Her ne kadar danışanlarım arasında herkes gümüş ons tarafında işlem yapamasa da gümüş gram TL tarafında işlem yapabiliyor olsa dahi bizim bu aralar ons tarafında daha karlı olduğumuzu ve daha istikrarlı nokta atışları gümüş tarafında yaptığımızı tekrar altını çiziyorum ons tarafında. Neler söylemiştik? 26.80 ve 70 bandına tekrar bir geri çekilmesi ve bizim de oralardan alım yapabilmemiz konusunda konuşmuştuk. 4 saatlik grafiklere baktığımızda 26.80'den çok rahatlıkla pozisyona girebilirdik. Dün dinleyenler de ki özel olarak ilgilendiğim insanlar da bu pozisyonlara girdiler. Bir sıkıntı yok. Kar al gerçekleştirdik. Yarın için bu görüntüde hafif bir yavaşlama ve zayıflama mevcut. Fakat bu şu demek değildir: çok büyük bir trend dönüşümü mü? Hayır. Kimsenin böyle bir beklentisi yok. Fakat en azından bir gümüş tarafında 26.95'lere kadar zorlanacak bir düşüş hareketinin bu akşamdan, bu gece itibarinden yarına kadar yatırım tavsiyesi olmadan gayet mümkün, gayet de aklı selim bir şekilde yorumlanacağını söylemekte fayda var. Hemen siz sinirlenmeden önce gümüş gram TL ile devam edelim. Gümüş gram TL tarafında evet son zamanlarda pek ilgilenemedik. Ons tarafı daha tatlı geldi. Daha hızlı para kazanabildiğimiz için ons tarafında biraz da hızlanmalar o tarafta daha yüklü oldu. 6.52 seviyelerindeyiz. Dediğim gibi genellikle insanlar bu tarafta işlem yapıyorlar. Kuveyt Türk ya da işte Denizbank'ı kullanıp bu cephede işlem yapan yatırımcımız daha fazla. Neler olabilir? Yüksek ihtimalle burada da destek olarak 6.40'ın çalışmasını bekliyoruz. Eğer dolar TL cephesinde çok büyük bir değişiklik olmaz ise, kaldı ki her yayında da söylüyorum, kısa vadede çok büyük bir değişiklik beklemiyoruz. Bunu da belirtelim. Hani ikili yorum yaptığınız gibi bir durum olmasın. Çünkü öyle yorum yapan insanları ne siz ne de ben sevmiyoruz zaten. 6.40 gibi bir seviyenin destek olacağını, tekrar yönümüzün yukarı yönlü olabileceğini söyleyebilirim. Diyelim 6.40 aşağı doğru kırıldı. Hemen panik yapıp satmanız gerekli mi? Hayır. Onu da söyleyeyim. 6.40 diyelim ki aşağı yönlü kırıldı. Ne yapıyoruz? O zaman paldır küldür gümüş satıyor muyuz? Hayır. İkinci destek seviyesini bekleyebilirsiniz. İkinci destek seviyesi de kabaca 6.28 seviyeleri de ikinci destek seviyesi olacaktır. Buralardan da maliyet düşürme politikasına girebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan yukarı taraflarda da zorlayacağımız seviyeler kademeli olarak 6.70'e doğru hareket gerçekleşecektir. Beni Instagram tarafından takip edip soru sormayı da unutmayın. Bu videoyu kısa keseceğim. Yalnız kısa kestiğim videolarda pek YouTube desteklemiyor. YouTube algoritması uzun videoları destekleyip sizin önünüze çıkarttığı için böyle bir saçma bir sistem var. Her ne kadar benim izleyicilerim kısa videolar istese de YouTube bunu pek desteklemiyor. Sponsorumuza hem çok teşekkür ediyorum hem de yeni bir sistemleri olduğunu, RAM diye, RAMM diye bir sistemleri var ve bu sistem sayesinde şunun gibi düşünün. Teknik analiz yapmayı çok iyi bilmiyorsunuz. Profesyonel bir trader değilsiniz. Bunun sayesinde A-Markets'te en başarılı olan yatırımcıların Yapmış olduğu işlemleri kopyalayabileceğiniz bir sistem var. Ben burada uzun uzun göstermeyeceğim. Metin Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Metin Bey de fazlasıyla ilgileniyor A-Markets'te kendisi. Yazdığınızda da canlı destekten de selamımı iletebilirsiniz kendisine ve bilgi için de A-Markets web sitesine gittiğinizde aşağıdaki linkten sağ alt köşede eğer bilgisayardaysanız canlı destek çıkacak. Sorabilirsiniz. Bu başarılı traderların, başarılı yatırımcıların işlemlerini nasıl taklit edebiliyoruz, nasıl bu yönden para kazanabiliyoruz diye daha detaylı bilgileri alırsınız kendilerinden de. Teşekkür ettikten sonra şimdi Lütfi Elvan'ın haberiyle devam ediyoruz. Lütfi Elvan'ın enflasyonla mücadelede bütüncül bir yaklaşımla kararlı bir duruş sergileyeceğiz. Para politikasına yapısal boyutta atılan adımlarla destek vereceğiz. 2021 yılı makroekonomik istikrarla odaklanan bir reform yılı olacaktır. İkinci para politikasının enflasyona odaklı şekillendiği bu dönemde pandemi koşullarının getirebileceği ilave destek ihtiyacı seçici ve hedefli kamu maliyesi politikaları üzerinden sağlanacaktır. Mali disiplini kaliteli ve istikrarlı bir yapıya kavuşturacak tedbirleri de alacağız diyen Lütfi Elvan biraz daha piyasa dostu açıklamalarla gönlümüzü kazanmaya devam ediyor. En azından kendisi ben dolar kuruna bakmıyorum, benim kurla işim yok, maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz gibi açıklamalarda bulunmadığı için benim ve birçok yerli yabancı yatırımcının, piyasa oyuncusunun, trader'ın ne derseniz deyin sevgisini ve saygısını kazanmış bir isim. Evet, sizlerden gelen genellikle yorum şu, katılıyorum da ne yazık ki. Sonuç olarak Türkiye'de bir tiranlık düzeni var. Çok da fazla açmayacağım bu tiranlık düzenini. Tiranlık düzeninden kaynaklı Lütfi Elvan bugün bu şekilde sevgi ve saygıyı toplayabilir. Önemli olan 2-3 ay sonra ne olacağı Sami. 2-3 ay sonrasını konuşalım mı diyenler var. Evet, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, 2-3 ay sonra Lütfi Elvan'la ilgili ne konuşacağız? Lütfi Elvan görevine devam edip etmeyecek mi? Ki ben şahsen bütün kalbimle ve gönlümle destekliyorum. Umarım 2-3 ay değil 2 yıl sonra da görevine bu şekilde başarılı bir şekilde piyasayla kavga etmeden aynen şu an yaptığı gibi devam etmesini isterim. Her vatanını milletini seven insan gibi bunun siyaseti olmaz. İşte sen destekliyorsun, yok gayet de eleştiriyorum. Hatta alın destekliyorsun diyenlere gelsin. Türkiye Varlık Fonu'nun yasal süresini 3 aydır geçmesine karşın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmayan denetim raporu. Nedir? Pandemiden kaynaklı denetiminin yapılmadığı ve aksatıldığı ile alakalı ve 3 ay. Her ne olursa olsun, ister pandemi ister daha büyük bir tehlike de olsa devletimizin başındaki, Allah korusun öncelikle onu söyleyelim. Böyle şeylerden keyif alan insanlar değiliz. Bunları da böyle bir iştahla anlatmayız. Her ne olursa olsun Türkiye Varlık Fonu denetlenilmeli nokta. Yani bunun desteklenecek bir tarafı, bunun aman bunu söylemeyelim işte AK Partili abilerimiz kızar. Hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Kim sinirleniyorsa, kim de aşağıda yorumlarda siyasete girdin hadi bay bay ben abonelikten çıktım.
Bu böyle bir şey değil. Güzel şeyleri konuşalım ama kötü bir şey olduğunda görmezden gelelim. Ben o şekilde devam etmiyorum. Çok şükür sağdan ya da soldan bir destek alıp da buralara gelmedim. Evet, şu an 40.000 aboneye sahipsem sağ ya da sola yaslanıp 100.000, 150.000 olabilirdim gayet rahat bir şekilde ama hiç gerek yok. Varlık fonu denetlenmelidir nokta. Daha da fazla açıklama yapmaya gerek yok. Dolar TL tarafına bakalım. Burada da konuştuğumuz şeyler oldu dersek çok itici olmadan kabulünüzdür herhalde diye düşünüyorum. Çünkü 7.50'ye doğru bir hareket olacaktır. Yukarı yönlü hareketi bekliyoruz. İlk etapta yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Daha sonrasında düşüş hareketleri 7.20-7.25 seviyelerine kadar ki özellikle 7.25 dediğimi hatırlıyorum. 7.25 seviyelerine kadar devam edebilir. Buradaki hareket henüz bitmiş midir? Henüz tamamlanmış mıdır? Hayır. Gümüş yatırımcısında, altın yatırımcısında etkileyen bir durum dolar TL paritesi. Çünkü biliyorsunuz ikisi de uluslararası piyasada, camiada ABD dolarıyla alınıp satıldığı için hala yukarı yönlü hareketin burada doyum noktasına ulaşmadığını söylemekte fayda var. Aşağı tarafta da bu doyum noktasına geldikten sonra 7.25 seviyelerini zorlayabiliriz. Ons altın bugün de ons gümüşün gölgesinde kalan bir zaferi var. %0,35. Yine yorumlarda sen altının yükselişini hazmedemiyorsun, al sana Beypazarı doğal maden suyu. Hiç öyle değil. Güzel esprili bir şekilde devam etmek istedim. Burada gümüşün yapmış olduğu zaferlerle daha fazla para kazanıyoruz. Hiç kusura bakmayın. Bunu bir Allah'ın kulu da çıkıp da sen yalan söylüyorsun, altından ben daha fazla para kazandım demesin, diyemez de zaten. Eğer biraz Allah korkusu varsa bunu diyemez de. 1960 dolar seviyelerinde önemli bir direnç noktası var ons altının. Bu taraftan satışların gelebileceğini, eğer burayı da güçlü bir şekilde kırabilirse önünde 1980 dolara doğru bir hareket gerçekleştirebileceğini söylemekte fayda var. Yüksek ihtimalle 1961 doların üstünde kısa vadede, bakın altını çiziyorum, kısa vadede 1961 doların üstüne çıkmasını şimdilik beklemiyoruz. Ons altın yatırımcısını da bu şekilde uyarmış olalım. Peki gram altıncıları nasıl bir etkileme yapacaktır bu? Gram altıncılar için de 472 liranın üstünü kısa vadede hemen hızlı bir şekilde görmeyi beklemiyoruz. Ta ki dolar TL tarafında 7.50'nin çok üstünde bir hareket olur ki bu da çok kolaymış gibi gözükmüyor. Yani hadi olsun 475-476 liralar ama daha üstünü kısa vadede bekler miyiz? Bekliyor muyuz şu anda? Hayır. Gayet açık ve net bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadan konuştuk. Borsayı çok fazla boşladığımı ve çok araya sıkıştırdığımın farkındayım. İnanın zaman kalmıyor. Danışanlarla da çünkü sürekli borsa muhabbetine de girdiğimiz için sadece altın, gümüş, dolar değil, yeterince de zaman ayıramıyorum, kusura bakmayın. Kısa video isteyenlerin sayısı bir hayli fazla. O zaman ben de dedim ki alın bakalım kısa video olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.